Halinizi başkasına şikayet etmeyin. Zira böyle yaparsanız bela ve musibetleriniz daha da artar. Acizim ama çaresiz değilim. Yalnızım ama asla sahipsiz değilim. Allah, Allah Celle Celaluhu var. Size sevgi getirdim, sevgime dua kattım, duama mutluluk, duamı Rabbime, amini size bıraktım. Rabbim hakkınızda en hayırlısını, en güzelini nasip etsin inşallah. Güzel yüreğinize hüzün değmesin inşallah. Ey Allah'ım, senden başkasına bırakma bizleri. Amin, amin, amin. Sabret azizim, bu dünya koca bir handır. Han sahibi yaradandır. İyisiyle kötüsüyle zaten bir imtihandır. İmtihan bu azizim, seven sevdiğiyle sınanır. Sabır, tahammül gerektirir. Her kula nasip olmaz, sevdiğini sınar yaradan. Sonsuz var, dünya seni kandırmasın. Nasip öyle güzel bir şey ki tekrar ayağa kaldırır insanı bıraktığı yerden. Allah isterse olur azizim olur, gönülden ne geçerse. Bu Kur'an kalbe huzuru nakşeden, hasreti gideren, insana bir kez daha insan olduğunu öğreten yüce bir rehberdir. Yok mu akıl alan? Allah dinini düzelten kişinin dünyasını da düzeltir. Hazreti Ali radıyallahu anh. Allah'tan ne gelirse ona razı ol. Çok şükür Rabbime. Aklın abdesti ilim ile, gönlün abdesti aşk ile alınır. Ve seni biricik yaratan Rabbine, ya Vedüd seni seviyorum de, seni seviyorum de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla iman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenler de Tagut yolunda savaşırlar. O halde siz şeytanın dostlarına karşı savaşın. Şüphesiz şeytanın hilesi zayıftır.
Allah ilmi sadece sevdiğine, hali sevdiğine ve sevmediğine verir. Çünkü ilim sabit, hal gidicidir. Hiçbir amelime güvenmiyorum. Lakin Allahu Teala'nın düşmanlarına düşmanlığım var. Samimiyetin beş para etmediği bir zamanda samimi kalmaya gayret edenlerin samimiyetini Allah dua niyetine kabul etsin. Üzülme, derdin ne olursa olsun bir abdest al nefes gibi, seccadeni ser, otur ve ağla. Dilersen hiç konuşma, Rabbim seni ve dertlerini senden daha iyi biliyor. Unutma. Göklerin ve yerin hükümdarlığı Allah'ındır. Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Hamdü senalar olsun Rabbime. Şu göğüs kafesimi genişleten, umudum var oldukça güzel günlere olan inancım hiç bitmeyecek. Elhamdülillah. Allah var, Allah yar. Rabbimiz günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi sil ve bize iyilerin ölümünü nasip et. Amin. Rabbim şüphesiz ben senden, hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan şüphesiz ziyana uğrayanlardan olurum. Rabbim bizleri affet inşallah. Allah'ım ayrılığa düşmekten, nifaka dalmaktan ve kötü ahlak sahibi olmaktan sana sığınırım. Allah'tan başka sığınacak kimse bulamazsın. Peygamber Efendimiz şöyle dua etmişlerdir. Allah'ım fakirlikten, küfürden, şirkten, nifaktan ve görüp duysunlar diye yapılan amelden sana sığınırım. Kişinin dindarlığı ekmeğinin helalliği nispetindedir. Göklerde ve yerlerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler, ben yine bu dinden, bu tebliğden vazgeçmem. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Haramla kazanılan aş, aştan sayılmaz. Hak için akmayan yaş, yaştan sayılmaz. Kişi başım var diye övünmesin, secdeye varmayan baş, baştan sayılmaz.
Kalp salih olunca daimi zikir elde edilir ve kalbin her tarafına Hakk'ın zikri yazılır. Böyle bir kalbin sahibinin gözleri uyuyabilir ama kalbi Rabbini zikreder. Sevenle sevmeyen rıza halinde değil, hoşnutsuzluk halinde belli olur. Bir kimse paranın ve malın geçmeyeceği kıyamet gününe üzerinde kul hakkı bulunarak gitmesin. Allah yolunda olmazsanız şeytanın yolunda olmanız mukadderdir. Cennete ilk çağrılacak olanlar bollukta, darlıkta hep Allah'a şükür edenlerdir. Çok şükür Rabbime. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İyilik güzel ahlaktan ibarettir. Günah ise kalbini tırmalayıp durduğu halde insanların bilmesini istemediğin şeydir. Hazreti Mevlana buyurur, sen varını, yoğunu, malını, mülkünü ver de bir gönül kazan ki o gönül mezarda, o kapkara gecede sana ışık versin. Kendini dünyalar kadar değerli zannedenlere kısa bir not. Dünya beş para etmiyor. Necip Fazıl Kısakürek. Ne söylediğini, kime söylediğini ve ne zaman söylediğini unutma. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Ya Rabbi, beni benden iyi biliyorsun. Sana kavuşturacak yol ne ise bana onu nasip eyle. Amin, amin, amin. Umut oldukça her yeni gün bir başlangıçtır. Uyandırdığın her güne, verdiğin her nefese elhamdülillah. İnsanlar başaklara benzerler. İçleri boşken başları havadadır. Doldukça eğilirler. Allah'ım, söyleyemediğim ama hissettiğim her sıkıntıdan beni kurtar. Amin. İnsanlar kıyafetiyle karşılanır, ilmiyle ağırlanır, ahlakıyla uğurlanır. Allah'ı anarken Allah korkusu ile gözünden yaş akana kıyamette azap olmaz.
Ne bilsin elini açıp dua etmeyenler sohbetin tadını, kime el açıp yalvardığını, bilseydi hiç bırakmazdı rahmeti bol Rahman'ın kapısını. İnsanın değeri ne ile ölçülür bilir misin? Aradığı şeyle. İnsan neyi ararsa ona layıktır. Mevlana Hazretleri. Külli sevda dururken cüzi sevdayı neyleyeyim? Aç gözlülüğümü bağışla Rabbim, ben sevdana talibim. Ey Allah'ım, bana seni zikretme, sana şükür ve güzelce ibadet etme hususunda yardımcı ol inşallah. Ya Rabbi, hırstan ve taşkınlıktan ve öfkenin şerrinden sana sığınırım. Ya Rabbi, dedikodu, gıybet ve hasetin şerrinden sana sığınırım. Ya Rabbi, sabrımızın azalmasından sana sığınırım. Kader deyip geçme, bak ne diyor sırrın sahibi. Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. İyilikten başka bir şey ömrü artırmaz ve duadan başka bir şey de kazayı önlemez. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dil şükre düşmezse kalp hüzne düşer. Elhamdülillah, eşşükrülillah. Ne kadar kırılırsam kırılayım, hiçbir zaman kötü insan olmadım. Denemedim bile çünkü hep Allah'a bıraktım. Çok şükür Rabbime. Birini seviyorsanız onu Allah'tan isteyin. Kalpler Allah'ın elindedir. Kimi sabrından susar, kimi saygısından, kimi de sevgisinden. Mevlana Hazretleri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten kıymetli ve çok özel dostlarımsınız. Sizi Rabbime emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın.